Eski Roma tanrıları arasında en önemlileri Jüpiter, Mars, Venüs, Merkür, Minerva, Apollo, Diana, Ceres, Vesta, Plüton ve Juno'dur. Roma mitolojisi, Yunan mitolojisinden büyük ölçüde etkilenmiş olsa da kendine özgü tanrılar ve kültler geliştirmiştir. Oncizin Etşilatükotukudutubuzaropray, Baudutubuzaropray, Diregenaşıla Baudutubuzaropray, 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 Baudutubuzaropray. Başlıca Roma tanrıları ve tanrıçaları, tanrı tanrıça görevi Yunan karşılığı Jüpiter, gökyüzü ve şimşek tanrısı, tanrıların kralı Zeus, Juno evlilik ve doğum tanrıçası, Jüpiter'in eşi Hera, Mars savaş tanrısı, Roma'nın koruyucusu Ares, Venüs aşk ve güzellik tanrıçası Afrodit, Merkür, Mercurius ticaret ve haberleşme tanrısı Hermes, Minerva bilgelik ve zanaat tanrıçası Athena, Apollo güneş, müzik ve kehanet tanrısı Apollon, Diana avcılık ve ay tanrıçası Artemis, Ceres tarım ve bereket tanrıçası Demeter, Vesta ocak ve aile tanrıçası Hestia, Plüton, Dispater yeraltı dünyasının tanrısı Hades. Diğer tanrılar ve ilahi varlıklar, Janus, başlangıçlar ve geçişlerin tanrısı iki yüzlüdür. Bacchus, şarap ve eğlence tanrısı Yunan Dionysos. Fortuna, şans ve kader tanrıçası. Bellona, savaş tanrıçası, Mars'ın yardımcısı. Faunus, doğa ve hayvanların tanrısı. Saturnus, zaman ve tarım tanrısı, Jüpiter'in babası. Roma mitolojisi, tanrıları devletin ve toplumun her alanına entegre ederek güçlü bir dini yapı oluşturmuştur. Tapınaklar, festivaller ve ritüellerle tanrılara bağlılık gösterilirdi.